Sarp bak sakın.
Anne tamam. Odadan çıkmayacağım, kimseye de gözükmeyeceğim. Sen de bana yiyecek bir şeyler getireceksin. Tamam biliyorum, ben artık bunları duymaktan sıkıldım.
Haklısın oğlum. Ben yine de uyarmak istedim. Kimse görmesin seni. Hadi görüşürüz. Ben birkaç saate uğrarım.
Anne. Biz abimlerin kına gecesine niye katılamıyoruz?
Şartlar müsait değil oğlum. Şimdilik uzaktan izleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ama ileride bunu telafi edeceğiz. Acısını bol bol çıkaracağız. Söz veriyorum sana.
Aşkım vallahi ne yapacağım bilmiyorum. Ne diyorsun, bunları da davet edelim mi?
Vallahi sen bilirsin Nurettin. Yani pek hoşlandığım söylenemez ama senin arkadaşların sonuçta. Kararını sen ver.
Yani bu son hallerinden ben de pek hoşlanmadım da. Çok değişmişler yani. Bir insan değişir de bu kadar değişir mi ya?
Garson. Aa Nurettin. Gelin gelin buradayız.
Hah yakalandık. Hadi gel bakalım bugünkü çilemiz de Salih. Çekelim de bitsin. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Mersi.
Teşekkür ederiz. Gelin beraber olsun. Çekinmeyin. Babanız da oteliymiş gibi yiyin için.
<laughs> Ya nereden buluyorsun bunları? Hınzırsın yemin ediyorum.
Aa, bu akşam burada mısınız?
Evet, buradayız. Ya. Ha yoksa bizi bir yere mi davet edeceksiniz?
Evet, bu akşam kızımın kınası var. Katılırsanız çok mutlu olurum.
Ah. Sizin kız evli değil miydi? Şimdi bu neyin kınası ki?
Ya biz her şeyi tersten yapıyoruz. Gelenek bozulmasın, bunu da es geçmeyelim dedik. Gelmek isterseniz bana haber ver, ben sana konum atarım.
Canım madem bu kadar ısrar ediyorsunuz geliriz tabii. Hem bize de bir değişiklik olur. Kına.
Kına.
İyi, süper.
Nerede bu? Allah Allah. Allah Allah. Buraya koymuştum. Sağın üstünde.
Ne oluyor Serkan?
Broş yok, kayboldu galiba.
Nasıl kayboldu ya?
Bilmiyorum, çekmecenin içine koymuş. Buradaydı, yok.
Ya burada olduğuna emin misin?
Evet Alize, oraya koyduğuma eminim. Ne yapacağız şimdi? Babaanneme ne diyeceğim? O bizim için çok değerliydi biliyorsun.
Tamam dur, bir panik yapmayalım. Önce bir arayalım bakalım, belki başka bir yere düşmüştür.
İnşallah. Sen şu yatağın altına üstüne bak, belki ben gözümden kaçırmışımdır.
Tamam bakıyorum.
Ben de şuraya bakayım. Cebimde mi kaldı lan? Yok değil mi?
Yok.
Delireceğim ya. Yemin ediyorum delireceğim. Nerede bu? Nerede?
Ay Bahattin bunlar nereye gitmişler ya? Bakayım şuna. Nereden çıktı bu? Bayağı da değerli bir şeye benziyor ha?
Şunu unutma ki Tuğçe'ciğim, bir sihirbaza sorulmaması gereken bazı sorular vardır. Bir, objeyi nereden bulduğu, ikincisi onu nasıl kaybedeceği.
Sen de şunu unutma ki Bağcığım, sorulmaması gereken soruları sorma konusunda ben gayet ısrarcıyım. Çabuk söyle, sen bunu nereden buldun?
Üf, Serkan kankamın odasına ödünç aldım. Yani ödünç aldım, geri vereceğiz.
Peki Serkan kankanın onu oradan ödünç aldığından haberi var mı canım benim? Hı?
Yo. Bizim canım kankam, canım ciğerim, sen hariç her şeyim kankamla güvene dayanan derin bir ilişkimiz var. Yani biz öyle şeyleri birbirimize söylemiyoruz.
Bahattin ya şu anda onu arıyorlarsa o zaman ne yapmayı düşünüyorsun canım ha?
Hakikaten ha. Aman ararlarsa arasınlar Tuğçe'cim, bize ne ya? Benim özel güçlerimin ortaya çıkması için parıltılı bir şeye ihtiyacım vardı. Onu da Serkan kankamın odasında buldum. Numaramız bitince zaten gidip yerine geri koyacağız. Nedir yani?
Ha koyacaksın. Hadi bakalım, hadi bakalım göreceğiz.
Evet, hadi yürü. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Göreceğiz.
Of. Küçücük odanın içinde nereye gitti bu ya? Yer yarıldı, içine mi girdi sanki?
Aa, Serkan burada bir şey var.
Gerçekten mi?
Yani ay inşallah broştur ya.
Bakayım. Günlerce böyle kalabilirim aslında.
Kalmasak daha iyi olur sanki. Hani kına gecemiz gibi ufak bir ayrıntı var ya.
Evet, evet. Ve umutlarımızın tükendiği an. Of, yarın kına gecemiz var ve broş ortada yok. Ne yapacağım ben? Babaanneme ne diyeceğim?
Serkan artık acı gerçeği kabul mü etsek? Yani broş yok ve kaybolmuş.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.